우연이 아니니까. 우연이 아니니까.
Allah rızası için 5 kuruş abicim. Evde çocuklar aç, yemek bekliyorlar. Fakirim. 5 kuruş atın lütfen. Allah rızası için abim. Abim Allah senden razı olsun. Attı ve kaçıyorum.
Lan kaçma lan, gel lan buraya. Gel lan buraya. Aa, gerçekten o parayı ona vermemeliydim. Şimdi ne yapacağız? Fakir kaldım. J-Hope bana yardım et.
Ara.
Aç. Beni.
Beni.
Yala.
Ya. La. Beni.
Başla. Cime biz neden böyle hareketler yapıyoruz? Beni bizi durdur.
Aa, böyle hareketler yapıyoruz. Aa, ben gidiyorum.
Ah, oh my god, ben de gidiyorum.
Şöyle bakıyorum da bu çocuklar gerçekten mal.
Sahip olduğunuz en iyi şey nedir? Oyunlarım.
Ailem.
Para. Para dedi. <laughs> Neden para dediğini söyler misin?
Çünkü kıçımı onunla siliyorum. Suga. Evet Suga. Peki bundan sana ne? <laughs> Arkadaşlar bakın bugün size ne aldım. Bu kalbi aldım.
Millet benimkine bakın. Ben size daha büyüğünü aldım.
Ben gidiyorum ya. Arkadaşlar bugün havuza geldik. Yeah!
Acaba su geçiriyor mu?
Hadi deneyelim. Kapıyı açacağım. Ah!
Oğlum sıkıntı etme. Yenisini alırız. Zenginiz zaten. <laughs>
Kim mesajlara cevap vermeyi unutur?
JK. Evet. JK Bey.
Neden Jungkook Bey? Neden cevap vermiyorsunuz Jungkook Bey?
Zorunda değilim.
Neden bize mesaj atmıyorsun?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Hazırlanıyorum ve... İşte bu. Böyle atılır bu. Tezahürata gerek yok gençler. Yaptın işte.
Yaşasın Suga Oppa. Yapabildin.